Evlat ya.
Allah'ım ya ben ne yapayım ya? Belki bunun altınları var. Belki altınlarını alıp gidecek. Tokat grupta. Belki paramız var, onu alıp gidecek.
Oğlunuz mu?
Evet.
He.
Yani sizin oğlunuz. Sizin nasıl efendim?
Ben de cici annesiyim. Övey annesiyim.
Şimdi siz evinizde sıcakta oturuyorsunuz.
Ev paramla yaptım ben bunları.
Oğlunuz o
Bunun parasını hani kendi paramla yaptım.
başınızı akşam yastığa koyarken huzurlu bir şekilde yatıyor musunuz?
Yatarım, niye yatmayayım? Çünkü bana esas evlat yaparsan canım sıkılır derim, oğlum gel oğlum derim.
Ağzını tutacak.
Doğru mu?
Sağlıklı değil. Bugün ne yapacağım belli olur mu bana?
Yarın gene yapacağını.
Az dur, bugün ne yapacağı belli olur mu bana bunun? Babası gidiyor.
Belki bunun altınları var. Belki altınlarını alıp gidecek. Tokat grupta. Belki paramız var, onu. Ne diyor bu?
Tamam hadi geç geç geç.
Bir şey söylemek ister misin?
Bir şey söyleyeyim.
Engelli olsun bakmak zorunda değilim ki 22 yaşında çocuğa.
Siz engellisiniz. Size bakmak zorunda mı beyefendi?
Ama ben onun eşiyim. Bakmak zorunda.
İster al ister alma ama hakkını helal.